Hocam peki şu liposuction'a dönelim.
Yani
Sadece liposuction değil. Diyelim ki yağları aldınız.
evet.
Peki bu yağ transferi dersek, bu yağ transferi demin kısaca bahsettik ama nerelere yapılabiliyor vücutta?
Şimdi en sık yapılan yerlerden ben bahsedeceğim. Birincisi yüz bölgesi. Bizim yüz bölgemiz yaşlanmayla birlikte ciddi miktarda hacim kaybediyor. Yani tek başına sarkmıyor doku. Hem sarkıyor hem hacim kaybediyor. Yani tek başına
İçindeki su çekildiği için değil mi? Ondan mı oluyor hocam?
su değil, kemik dokusu bile eriyor. Yani bütün deri katmanları. Deri inceliyor. Kaslar inceliyor yaşla birlikte. Deri altındaki yağ tabakası inceliyor. Hatta özellikle bayanlarda ve ülkemizde maalesef çok var kemik erimesi. Yani kemik dokusunda bile hacim kaybı. Yani bir bayan ortalama gençlik halinde mesela 25 yaşından 55 yaşına kadar ortalama 200 cc yüzünde hacim kaybı yaşadığı tespit edilmiş.
200.
Onun için yüz bölgesini bu hacmini geri kazandırmak lazım. Bunu geri kazandırırken de en iyi malzeme tabii kendi dokusu. En üstünü bu. Tabii ki hazır dolgu maddeleri de çok güzel, onları da kullanıyoruz ama kendi yağı daha iyidir yani. Bayanlarda bazen de erkeklerde popo isteyebiliyor. Yani düz varsa bir pantolon giyindi yakıştıramıyor. Memelerde hacimlendirme, popoda hacimlendirme, daha yuvarlak dik bir popo elde etmede, bacak içlerinde.
Hocam omuz yapabiliyor musunuz?
İşte ona da gelecektim tam en son.
Heh.
Şimdi bir de son yıllarda daha revaçta olan liposuction'ın ötesinde HD liposuction, yani high definition liposuction nedir? Bu baklavaları belirginleştirmek. Omuzdaki deltoid kası belirginleştirmek, göğüsteki pektoral kası hacimlendirmek için kas içi yağ enjeksiyonları da yapılabiliyor.
Kas içine. Ve bayağı iyi sonuçlar oluyor bildiğim kadarıyla.
Evet, kas içi. Yani o kaslar çok fazla kendini eziyete sokmasına gerek kalmadan hastamızın hacimlenebiliyor.
Allah Allah ya, neler var ya, inanamıyorum hocam. Ben geleyim size bir ya. Şöyle bir şeyler yapalım şaka bir yana. Çok enteresan. Sevgili seyirciler, bu arada tekrar hatırlatalım. Konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Furkan Certel. Eğer sizin de bizlere sorularınız varsa aşağıdaki telefon numaralarından ve sosyal medya hesaplarından tam şuradan işte pardon şurası bize ulaşabilirsiniz diyoruz. Hocam peki özellikle kadınlarda şimdi Brezilya poposu çok revaçta, yani böyle olsun istiyorlar estetik olarak.
Evet. Hı-hı.
Bir, şunu soracağım. Neden Brezilyalılarda böyle bir vücut yapısı var? İkincisi, bizde bu ameliyatlar yapılabiliyor mu? Yani bir Türk kadını isterse bir Brezilyalı gibi kalçaya sahip olabilir mi?
Şimdi neden Brezilyalılarda var? Herhalde oradaki bayanların etnik yapısından kaynaklı.
Genetik değil mi yani?
Evet, yani genetik böyle bilinmiş.
Yıllarca insanın evrilmesiyle.
Birisi de bu ismi koymuş. Gerçek gayet de güzel. Tüm dünyada, bizim ülkemizde tüm dünyada bu çok tutmuş bir Ben ameliyatı anlatıyorum. Hani aslında tıbbiyat nedir? Liposuction ve yağ transferi, yağ enjeksiyonu vesaire ama yabancı bir hastayla konuşurken bile Brazilian Butt Lift dediğimiz zaman, BBL dediğim zaman çok daha iyi anlıyorlar. Çok daha ünlenmiş. Neden bu tercih ediliyor? Şimdi bildiğiniz gibi eskiden hani sıfır beden, çok zayıf, ne kadar zayıf o kadar güzel. Hani böyle bir algı vardı.
Hı hı.
Bu son yıllarda gittikçe dünyadaki estetik algısı tabii ki değişiyor modaya göre. Bu azaldı. Şu an daha yuvarlak hatlar, daha kıvrımlı vücutlar mesela moda.
Dolgun. Hı hı.
Bunu evet ünlülerden görüyoruz. Hani
Ama sıkı yani daha şey derken değil mi hocam?
yani şey daha yani iskelet gibi değil de biraz daha dolgun diyelim.
Yani
Vücutlar daha revaçta olduğu için tabii ki insanlar da medyadan bunu görüp ya da bunu daha çok beğenip güzellik algısı değiştiği üzere bunu bizden talep ediyorlar. Tabii ki aslında göze hoş gelen de hani bu bir bayan mesela bana çok geliyor. Yaştan birlikte mesela diyelim hiç böyle bir kaygısı yok. Bunları geçtim. Medyayla da alakası yok. Ben diyor gençliğimde giydiğim pantolonu şimdi giyemiyorum. Niye? Kaslarım azaldı yaşla birlikte. Popom hani küçüldü, düzleşti diyor. Hani hiçbir şey yakıştıramıyorum kendime diyor ve bunu talep edebiliyor. Hani ben biraz yağ alın şuradan hani buraya verin gibi. Bu talep var.
bu kalıcı mı peki hocam? Yani sonrasında işte hani oraya bir enjeksiyon yağ enjekte ettiğiniz için orada zamanla işte bir erime, yok olma olabiliyor mu mesela bu tip durumlarda?
Kendi Şimdi bu yağ sonuçta canlı bir hücre. Aslında buna biz tıbbi olarak greft diyoruz. Yani bir yerden vücudun bir yerinden alıp başka bir yerine koyma. Bu bütün dokularda hemen hemen olabilir.
Yani yaşarken yaşamaya devam ediyor, sadece yer değiştiriyor.
Ha. Aynen yer değiştiriyor mesela. Karında nasıl yaşıyordu? Orada da yaşayacak. Tabii ki biz bu grefti koyduğumuz anda bunun yaşaması için demin de bahsetmiştim, kan dolaşımına ihtiyacı var. Bu kan dolaşımını vücut buna tekrar sağlıyor. Fakat kan dolaşımı sağlanana kadar, tamamen güven altına alınana kadar tabii ki birkaç aylık bir zaman geçmesi lazım. Yeni kan damarları oluşacak. O koyduğumuz yeni dokuya ulaşacaklar vesaire. Bu sürede o koyduğumuz yağın bir miktarı erir. Bu birçok faktöre bağlıdır. Ne kadar erir? Hani vücutta yapıyorsak bu işi ortalama %50-60 kadarı sağ kalım yapar. %40-50 kadarı bu yağların erir. Fakat kalanlar artık kalıcıdır. Yani nasıl göbekte yaşıyorsa o yağ orada da yaşayacak. Çünkü kendi yağın, hani herhangi bir yabancı bir madde, dolgu maddesi, dolgu maddeleri zamanla eriyor.
Hı hı.
Yani vücut onları saldırıyor, eritiyor, parçalıyor. Neyse. Ama bu yağlar nasıl göbekte yaşıyorsa yüzde de yaşayacak.
Aynen devam ediyor. Hı hı.
Onun için mesela ben Kilo alıp vermeden de etkilenmesin diye atıyorum yüz bölgesine bir yağ enjeksiyonu yapacaksam en inatçı yağların olduğu bölgeden almayı tercih ediyorum. Mesela hasta bana ne diyor? Benim diyor basenimdeki yağları ne kadar kilo versem de vereyim gitmez. Ne kadar zayıflarsam da gitmiyor. O zaman ne yapıyoruz? O basendeki yağı alıp yüzüne koyuyoruz. Kilo vermeden bu yağlar orada nasıl etkilenmiyorsa burada da etkilenmeyecektir. Çünkü onların genetik kodu öyle.
Enteresan. Yani değişik bir şey ama çok büyük bir mantığı var kendi içinde yani.
Hı hı. Evet.
Peki hocam meme estetiğine gelelim biraz. Meme şekillendirme estetiği nasıl yapılıyor? Neler yapılabiliyor?
Evet. Mesela memede dediğim gibi hem küçük bir meme büyütülebilir, büyük meme küçültülebilir ya da sarkmış olan bir meme dikleştirilebilir ya da bunlar kombine bir şekilde yapılabilir. Mesela bir bayan birkaç çocuk emzirdi ve hem sarkıklık hem de hacim kaybı oluştu. Mesela hem silikon koyup hem de bu meme dikleştirilip eski dolgunluğuna ve dikliğine kavuşturulabilir. Hacim koymak için 3 tane yöntemimiz var bizim en sık kullandığımız. Altın standart, yani birincisi memede en sık kullandığımız silikon protezlerdir. En üstünü de budur meme özelinde konuşmak gerekirse.
Bu kasların arkasına mı yerleştiriliyor?
Yani hastanın anatomik yapısına göre ve memenin anatomik yapısına göre kasların önüne ya da arkasına yerleştirilebilir. Bu tamamen hasta özelinde, yani ben tek bir yöntem iyidir demiyorum. Hastaya bakıp onun anatomisine uygun olan yöntemi tercih etmek gerekiyor. Yani bu iki planda da olabilir. Yani iki planda bağlı kalmak lazım. Yani tek bir tek burası iyidir, burasına konulmalıdır protez gibi bir görüş yanlış. Hastanın neresi daha, hangi yöntem daha iyi olacaksa onu tercih etmek lazım. İkincisi hani silikon protezler, evet. İkincisi de yağ enjeksiyonları. Bazı hastalar silikon istemez. O yabancı cisim bende olacak korkusu yaşarlar. Halbuki onu birkaç ay sonra hissetmeyecek bile. Sanki hep oradaymış gibi.
O patlama olayı da zaten şey değil mi? O doğru bilinen yanlış şeyler.
O eskidendi yani, aynen.
Yanlış bilinen doğrular mı?
Şimdi eskiden hani sıvı dolu, yani su dolu silikonlar, balon gibi diyeyim. Yani onlar kullanılıyordu. Şimdi bizim kullandığımız dördüncü nesil silikon protezler artık içinde jel var. Yani siz onu ikiye kesseniz bile bıçakla elmanın iki yarısı gibi ayrı ayrı duracak. Yani bir akma, evet, yani jel.
Katı bir şey yani.
Akma olayı olmayacak. Onun için patlamaz bunlar. Yani o da patlatmak için çok büyük büyük, yani çok dayanıklı üretiliyorlar artık. Hani bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Hani 1980 yılında üretilen bir arabanın içerdiği teknolojiyle şimdiki bir arabanın içerdiği teknoloji hani bir mi?
Şimdikiyle bir mi yani?
Güvenliği, kaza yaptığınız anda içindeki insanların yaralanması bir mi? Değil. Yani bu teknoloji de orada ona paralel gelişiyor.
Tabii.
Yani böyle düşünülebilir. Tabii ki çok daha üstün.
Onun için öyle bir sıkıntı bunda, hani akma, patlama bunda yok. Tabii ki ama bazı insanların buna karşı doğal, yani istemeyebilir. Yani vücudun ben bu fikre alışamadım der.
Hı hı.
Hani istemez o zaman.
Uyum sağlama ihtimali var mı hocam? Vücuda o dışarıdan bir madde olduğu için.
Ya zaten vücutla bu hiçbir şekilde uyum sağlamaz. Bu yabancı bir maddedir. Vücutla bu uyum sağlamaz. Hatta vücutla hiçbir şekilde ilişkiye girmez.
Yani hayır, enfeksiyon yapma, içeride bir işte yara yaratma, hep böyle insanlar belki korkarlar da o yüzden soruyorum ben.
Hı. Yani şunu anlatayım. Yani silikon malzeme olarak vücutla hiçbir iletişime geçmez. Geçmediği için vücut bunun etrafında bir kapsül örer ve der ki ben burada durayım, sen orada dur. İlişkimizi keselim.
Herkes kendi işine baksın.
Aynen öyle. <laughs> Kapsülü örer etrafında, ilişkini keser. Ve bu kapsül bazı insanlarda tabii ki zamanla kapsül kontraksiyon dediğimiz kasılma ile birlikte hafif deformasyonlar yapabilir. Zaten bizim hep araştırmalarımız hani ve geçmişten gelen bilgi birikiminin sağladığı, hani mesela bunlar geçmişe yönelik hepsi taranıyor. Bakılıyor, atıyorum on binlerce hastalık popülasyonlarda bunlara ne yapılmış da bu kapsül kontraktür olmuş. Yeni bilgiler de almış ki ha şöyle yapmayın, böyle yapmayın, şöyle yapmayın. Biz o modern tekniklere uygun yaptığımız zaman komplikasyon riski evet sıfır değil ama eskiye göre çok daha düşmüş vaziyette.
Tabii.
Tabii ki her şey olabilir, evet enfeksiyon olabilir, kanama olabilir ama bunları nasıl daha az yapabiliriz, nasıl daha az hastada bunlarla karşılaşabilirizin peşinde olduğumuz için devamlı bu, ama bunu insanlar ufak da olsa bu riski göze almaları gerekir.
Alıyorlar.
Silikonun dışında yağ enjeksiyonuyla da hacimlendirebiliriz.
Meme... Hı.
Vücudunda yağ da yok. Ne yapacağız? Hani silikon da istemiyor. Hani o zaman geri mi gönderelim hastamızı, mutsuz mu edelim?
Ne yapacağız? Yani ne yapılır?
Tabii ki etmeyeceğiz. Hani bazı hazır dolgu maddeleri de var. Vücut hacim şekillendirmede, hacimlendirmede kullandığımız.
Hı hı.
Üçüncü tercih ama ancak üçüncü tercih olarak ben bunu öneririm. İlk iki tercihimiz her zaman silikon ve kendi yağıdır. Üçüncü tercih olarak bunlar da kullanılabilir.